Gün ortası programıyla karşınızdayım efendim. Bir kez daha hoş geldiniz. Türkiye'nin Ekonomi Televizyonu'na aslında önemli bir sektörü tartışacağız. Yükselen bir teknolojiyi konuşacağız. Fintech alanında çok değerli işler yapan Reşit Yusuf Akbal, Rubikpara CEO'su yayın konuğumuz. Hoş geldiniz öncelikle yayınımıza. Nasılsınız? İşler nasıl gidiyor?
Çok şükür, çok iyi gidiyor. Siz nasılsınız?
Çok çok teşekkürler. Şimdi tabii bu alternatif ödeme kanalları, alternatif ödeme sistemleri özellikle çok fazlasıyla değil mi gündemimizde? Ben şu rakamı da görmüştüm. Yani duyunca birazcık aslında şoke olmuştum. %60'ı toplumun finansal erişime kapalı. Yani bankada bir hesabı olmayan ya da bankayla hiç işi olmayan çok önemli bir orandan bahsediyoruz. Dolayısıyla çok ciddi bir potansiyel var sanırım değil mi alanlarımızda?
Evet, aslında bahsettiğiniz gibi kitlelerin finansal erişimi özellikle belli ülkelerde ciddi anlamda sınırlı bir durumda. Burada fintech şirketleri bir ara çözüm oluşturuyor. İşte ülkemizde de non-bankable diyorlar. Bankaya erişemeyen kitleler yine kısmi de olsa var.
Erişmek mi istemiyorlar yoksa erişemiyorlar mı sizce burada?
Bir takım sebeplerden diyelim, kimi yaş sınırından dolayı, kimi kredibilitesinden dolayı, kimi bankanın kriterlerinden dolayı vesaire, kiminin de farkındalık olmadığı için belki de ihtiyaç duymadığı için erişim kısıtlı olabiliyor. Burada fintechler özellikle bu 2008 mali krizinden sonra daha çok ön plana çıkmaya başlayan bir kavram oldu. Niş bir teknoloji ama baktığınızda uygulamalarıyla o ara çözümü oluşturabilmiş.
Evet.
Ülkemizde de bu anlamda 410 milyon kart kullanıcısı var mesela.
Evet.
Yani 85 milyon nüfusa göre ciddi bir adet. Burada fintech dediğimiz şirketlerin ön ödemeli kartları ciddi bir pay almaya başladı. Bu anlamda bir farkındalık oluştu diyebilirim.
Evet. Özellikle yeni jenerasyon değil mi? Bu anlamda gerçekten de banka dışı çözümleri de çok sunuyorlar. Bir de benim gördüğüm hani nacizane Yusuf Bey, hani yanlışsam lütfen düzeltin. Fintech sektörünün gelişmesi aslında birçok sektörün de özellikle bankaların da daha belki hızlı bir teknolojiyle müşterilerine hizmet vermesini de sağlıyor. Yani besleyen bir tarafı da var aslında.
Tabii fintech dediğimiz kavram bir sektöre özgü bir kavram değil. Sonuçta finansal teknolojiler diyoruz. Aslında bankaların içinden çıkan ekiplerin kurmuş olduğu bağımsız şirketler daha çok bu anlamda ön plana çıktı ama kendi banka içi teknoloji ekipleri de bu finansal teknoloji ürünlerini bir inovasyon şeklinde ortaya koyabiliyor. Burada mobil bankacılık mesela bunun bir örneğidir. Ülkemizde çok erken gelişti. Hatta çoğu Avrupa ülkesine göre önde de bile sayılırız diyebilirim bu anlamda. Ama tabii finansal teknoloji şirketlerinin, fintechlerin bunlara daha hızlı, dinamik bir şekilde adapte olması bu anlamda bizi bir ön plana çıkardı diyebilirim.
Siz bu kariyer olarak tabii ki Rubikpara'nın CEO'su olarak çalışıyorsunuz. Hep bu alanda mıydınız yoksa burada başka bir yönetim pozisyonundan buraya doğru mu kaymanız oldu?
Şimdi Rubikpara aslında birden fazla sektörde faaliyet gösteren Fuzul Holding'in bir iştirakı olarak kuruldu. Bir kurum içi girişimcilik örneği de diyebiliriz Rubik için. Hikayesine çok kısa süreç olarak bahsedecek olursam, Normalde bu tarz teknoloji tabanlı iş modellerinde hikaye şöyle kuruldu. İkinci jenerasyon aldı, bir yerlere getirdi vesaire. Ama bize tam tersi birinci jenerasyon bu fikri ön plana attı öncelikle. Sonrasında biz sahiplendik. Hatta yurt dışında bir takım deneyimlerimiz de bunu pekiştirdi. İşte bir tanesinden bahsedecek olursam çok kısaca. 2019'da Pekin'deydik. Orada bir baktık nakitsiz seyahat ediyoruz. Yani bir haftalık seyahatimiz boyunca hiç nakite dokunmadık. Her şey cüzdanla veyahut da QR'la, uygulamayla hallediliyor. Hatta abartmayayım, bir tane kaldırımda yürürken dilencinin önüne QR kodlu bir <laughs> kağıtla dilendiğini bile şahit olduk. Ya bu iş hakikaten dünyada bir yere geliyor diye bir farkındalığımız oluştu o zaman 2019 yılında.
Evet, yani oraya kadar geldiyse değil mi artık yani çünkü tüm vatandaşlar bunu kabul ettiyse biz biraz oradan uzağız ama çünkü oralar sanki bir pilot uygulaması gibi de geliyor.
Tabii, tabii. Aynen öyle.
Çin'in bazı noktaları, şehirleri ve Güney Kore özellikle. Çok hani ekstrem gibi gözüküyor ama bir fantezi mi yoksa hani oraya doğru gidiyor muyuz sizce?
Yani şimdi nakitsiz topluma gitmek isteyen ülkeler, hükümetler var artık. Herkesin bu konuda farkındalığı var. İşte özellikle bizim son zamanlardaki enflasyondan dolayı o nakit tedavülün cüzdana sıkışıyor olması, bunun kağıt basım operasyonu vesaire. Şirketleri özellikle hükümetlerin kayıt içi ekonomiyi arttırmak için bu tarz enstrümanları kullanması bizi bir adım ön plana çıkardı. Hani sadece Çin'de konuştuğumuz bir şeyken 2019 yılında şu an Türkiye'nin de gündeminde daha dar gelirli, daha gelişen ülkelerin, az gelişmiş ülkelerin de gündeminde olan bir şey. Hatta 2030 yılında Avrupa'da nakitin kalkacağı ülkeler var. Bu anlamda bu sadece bir ülkeye veya da bir bölgeye pilot çalışma nezdinde değerlendirilemeyecek bir büyüklüğe ulaştı.
Evet. Dünya ekonomisinin bir dönüşümü anladım ya, dünyanın bir dönüşü.
Dünya ekonomisi aynen buraya dönüşüyor diyebiliriz kısacası.
Çin'de gördünüz ve sonra çok etkilendiniz.
Çok etkilendim. Tabii şimdi şirket işverenleri veya sahipleri olarak bu işi sahipleniyor olmanız, bununla alakalı inisiyatif olmanız tabii ki de kıymetli ama şirketin içerisindeki çalışanların da bununla alakalı bir inisiyatif olması daha da aslında vurucu. Biz bu konuyla alakalı çalışmalarımızı istişare boyutunda yürütürken bir baktık ki toplantılarımızda, arama konferanslarımızda, istişarelerimizde üst düzey yöneticilerimiz de bununla alakalı bir kanaat geliştirmeye başladı. Yani bizim zaten holding içerisinde ödeme sistemleri bir ihtiyaç olarak tespit ettik. Çünkü ciddi bir ödeme ekosistemimiz var ve
Değil mi? Yani orada zor bakıyorsunuz, tıkanan bir nokta var.
bu ihtiyaca yönelik kendi ihtiyacımızı getirmek için böyle bir iş modeline girelim derken aslında bu işin bizden ihtiyacımızdan daha ciddi bir potansiyel barındırdığını fark ettik. Çalışanların da bunu inisiyatif olarak ele alması, hani bir klasik laf vardır. Yola ikna edilmişlerle değil, inananlarla çıkarılır diye.
<laughs> İnanmışlarla. Siz zaten öyle bir sinerji ve ekosistem yaratmışsınız kendi aranızda.
Evet.
Bence şu da çok önemli Yusuf Bey. Yani sizin ya da benim ya da şirket çalışanlarının ihtiyaç duymadığı ya da sorun olarak görmediği bir nokta zaten tutmuyor fikir. Değil mi?
Kesin.
Orada bir ihtiyaç noktasında bir sorun teşkil etmesi gerekiyor ve o sorunu eminim ki milyonlarca insan, değil mi? İş yapan insan yaşıyordur ve onlara aslında bir çözüm oluyorsunuz. Sadece kendinize değil.
Bu kısım çok doğru. Biz özellikle holdingde Diğer iştiraklerimiz de aynı şekilde toplumun dinamiklerini anlayıp onların ihtiyacı neyse o ürünü ortaya koymaya çalışan bir iş anlayışımız var. Dolayısıyla çok pazarlama eforu sarf etmeden aslında ihtiyaç olan bir şeyi ortaya koyduğum için hemen talep görüyor.
Tabii.
Burada bu işe yaklaşımımız aslında o perspektiften oldu. Ne demek istiyorum? Mesela bir dijital cüzdan servisimiz var bizim. Burada insanlara cashback dediğimiz nakit iade kampanya sistemi geliştirdik. Bu avantajlar dünyasını sunarak aslında cüzdanımızı kullanan bizim de milyonlarca dokunduğumuz aile var. Hem diğer iş modellerimizden, müşteri kitlemizden oluşan. Bunların mesela alışveriş yaparkenki sepet tutarlarında tasarruf edebilmelerine, bu kabiliyetlerini geliştiriyor olduk. Dolayısıyla aslında bu iş modeli çerçevesinde fırsatları tabana yayan bir yaklaşımda bulunuyor olduk. Bu bizim hoşumuza gitti. Yani bir avantaj sunuyor olması çok kıymetliydi.
Evet. Bankada çalıştığım dönem ben ilk kariyerime başladığımda önce büyük bir işte uluslararası bankada çalıştım. Sonra işte borsa sektörü ve ekonomi cephesine, medyacılığına tamamen geçmiş oldum ama şunu çok net biliyorum. Yani kullanıcılar için en önemli nokta banka kart kullanıcıları olabilir ya da sizin müşterileriniz, kullanıcılarınız olabilir, kampanya. Çok önemli değil mi? Yani gerçekten de bu kampanyalarla o dönemki herhalde hacimler ya da kart kullanımları ciddi anlamda artıyor. Ben hani çok fazlasıyla örtüştüremiyordum kendimi ama kampanya çıktığımız dönemlerde özellikle o bankanın ne kadar büyük bir hacme ulaştığına da şahit oluyordum.
Yani mesela bu argümanınızı destekleyecek çok kısa bir istatistikten bahsedeyim. Geçen sene kredi kartlarının büyüme oranı, banka kartlarının, yani bankaların kendi nakiti koydukça, harcadıkça harcama yaptığınız, koydukça harcama yaptığınız kartların büyüme oranı %64'te kalırken ön ödemeli kart dediğimiz bizim gibi e-para kuruluşlarının çıkardığı ve arkada nakit iade gibi avantajlardan faydalanabildiğiniz kartların büyüme oranı %110'ları geçmiş. Yani buraya dair ciddi bir bilinç farkındalığı var. Çünkü insanların ihtiyacı var. Nereden tasarruf edebilirimin derdiyle özellikle CD segment grupları.
Tabii, tabii.
Dolayısıyla çok önemli bir avantaj.
Tabii o ürün ve hizmeti normal belki kartıyla kampanya yoksa daha pahalıya alacakken sizi tercih ederek o anlamda o kampanyadan da aslında faydalanıyor ve ekonomisini yürütüyor.
İşte o fırsatların bankacılık sektöründe belli bir kitleye haiz kalmasını biz burada daha çok bütün kitlelere yayılan, fırsatın tabana yayılması gibi bir mantıkla aslında o kart kullanıcıların kategori fark etmeksizin hepsinin aynı şekilde istifade edebildiği bir mantıkla hareket ettiğimiz için biraz daha kitlesel anlamda faydacı bir pozisyonumuz var diyebilirim.
Evet. O anlamda aslında ekonomideki çarklarda kalmış oluyor insanlar değil mi?
Evet.
Bir şekilde ekonomide alım ve satım kararlarını daha rahatlıkla yapabiliyorlar.
Çok doğru.
Birazcık Rubikpara özelinde aslında sizin güçlü kaslarınız ya da zayıf kaslarınızla konuşabiliriz. En çok odaklandığınız nokta nedir? Yani gün içi alışverişler midir? Bireysel müşteriler mi kullanıyor yoksa şirketler üzerinden de bir para kartı yaratıp orada da bir hizmet ve teknoloji sağlıyor musunuz? En övündüğünüz ve yerindiğiniz noktaları açıkçası merak ediyorum.
Biz Rubik olarak aslında yola çıkarken şu hedefi kendimize koyduk. One Stop Payment Provider diyor global literatürde bu. Yani tek durak noktası, ödeme çözümlerinde tek durak noktası olma. Bunu sadece nihai tüketiciler için değil, işletmeler için de, kurumsal müşteriler için de kendimizi bir çözüm odak noktası olacak şekilde pozisyonlamaya çalıştık. Bu anlamda işte az önce bahsettiğimiz gibi dijital cüzdanlarla şirketlerin çalışanlarına veyahut da normal bireysel kullanıcılara avantajlar sunmaya çalışırken sanal POS, fiziki POS ve soft POS ürünlerimizle de işletmelerin birden fazla bankayı tek bir yerde şemsiye gibi entegre edebilip birden fazla taksitli kullanıcılarına farklı ödeme çözümlerini daha uygun oranlarla alabildiği bir yaklaşımda bulunmaya çalıştık. Tabii arkada başka servisler de var. Yani mesela bir şirket açık bankacılık servisini kullanarak birden fazla banka hesabını tek platformdan yönetirken müşterisine farklı POS çözümleri sunarak onun ihtiyaçlarına göre o an o parayı tahsil edebileceği en hızlı ve en verimli yolu da biz de buluyor oluyor diyebiliriz.
Hem maliyetlerini düşürüyor hem de hızlı bir hizmet almasını sağlıyor.
Tabii. Biz şimdi şirketlere markalı cüzdan, kurumsal cüzdan üretimiyle alakalı bir çalışma içerisindeyiz. Mesela burada çok enteresan bir noktaya değinmeye çalışıyoruz. Şirketin çalışanlarına verdiği cüzdan avantajıyla o yan haklarını vesaire bir takım ödemelerini o cüzdana yapıp oradan da çalışanın para transferi, havale, harcama, yükleme bütün hizmetleri ücretsiz aldığı ve nakit iade sistemiyle de yaptığı harcamalardan maaşından tasarruf edebildiği bir yola çıkması için şirketlerin çalışan memnuniyetini arttırmada bir enstrüman olarak kullanmasına yönelik bir çalışma da yapıyoruz açıkçası.
Ücretsiz yapıyor. Aslında hem orada çalışanlar ücretsiz bir para transferi değil mi ya da herhangi bir işlemini rahatlıkla yapabilirken burada işlemi yaparken karşı tarafın da Rubikpara sistemini kullanması gerekiyor mu markanız, yoksa ben direkt olarak herhangi bir kartı ya da hesaba, hani fintech şirketi olur olmaz, gönderebiliyor muyum?
Şimdi cüzdandan cüzdana da para transferi yapılabiliyor.
Anlaşmaya göre değişir mi?
Cüzdandan başka bankaya da yapılabiliyor. Başka bankadan cüzdana da transfer yapılabiliyor. Bu anlamda esnek, zaten kapalı cüzdan mantığıyla çalışmadığı için işte lisanslı bir kuruluşta olmamız hasebiyle klasik bir mobil banka hesabının neredeyse aynı fonksiyonlarını barındırıyor diyebiliriz. Kredi ve mevduat tutma haricinde.
Ama bu tabii çalışanların özellikle belli bir takım haklar elde etmesi şirketle sizin aranızdaki anlaşmayla farklılaşabilir oransal ve hizmetsel olarak.
Tabii. Biz şirket bir efor sarf etmeden onun adına gidip X markasıyla anlaşıp oradan aldığımız cashback dediğimiz nakit iade avantajını şirkete tasarrufuna veriyoruz. O da çalışanlarına istediği gibi bir oranla bunu sunarak onların dediğim gibi maaşlarından tasarruf etmesini sağlayabiliyor, bir örnek verecek olursak.
En önemli nokta da herhalde az önce kilit sektörünü tartıştık. Yönetim Kurulu Başkanı Tarkan Bey ile birlikte ve teknoloji, yani kilidin de en klasik bakıldığında belki sanayinin değil mi üretim noktalarından bir tanesi kapı kilidi ya da endüstriyel kilitler diyelim. Ama o da artık çok teknolojik bir boyuta geldiği için orada da hacklenmesi ya da siber güvenlik gibi bir sürü riskten bahsediyoruz. Dolayısıyla siz bir taraftan Bu teknolojileri, ödeme teknolojilerini arttırırken diğer taraftan da herhalde böyle tehlikelere karşı yeni bir Ar-Ge ve yatırım da yapıyorsunuz değil mi? Ne kadarlık bir yatırım yapıyorsunuz bu alana?
Şimdi fintech kuruluşlarında siber güvenlik çok önemli bir noktaya gelmeye başladı. Özellikle geçen haftalarda belki şahit olmuşsunuzdur, bir kripto firmasının da ciddi bir zafiyetinden dolayı kaybettiği bir miktar oldu.
Evet.
Bu globalde de yerelde de sürekli karşılaşıyor. Bankalar da bunu yaşıyor. Siber güvenlik bu anlamda daha da ön plana çıkmaya başladı. Hatta globalde geçen Kurban Bayramı haftası biz bayramı geçirirken 21 anlaşmayla 1 milyar dolarlık yatırım yapıldı fintech şirketlerine ve bunlardan çoğu siber güvenlik temalı, siber güvenlik üzerine ürün geliştiren şirketlerdi. Biz mesela bu anlamda sektöre sonradan girmenin avantajını yaşıyoruz. Mikro mimari servis üzerine kurulu bir yazılımımız olduğu için bir takım siber saldırılarda bütün sistemin kilitlenmediği, modüler olduğu bir yapıdan bahsediyorum.
Nasıl bir yapıdan bahsediyoruz? Orayı biraz daha açabilir miyiz? Çok yazılımdan anlamadığım için kusura bakmayın.
Yani normal estağfurullah, yazılım mimarisinde monolit ve mikro mimaride iki kırılım, iki farklı konsept olduğunu düşünecek olursanız birinde tek bir vücut var. Bir saldırı yediğiniz zaman, grip olduğunuz zaman bütün vücudunuz aslında çöküyor diyebiliriz.
Çökebiliyor, evet.
Yani kolunuz sağlam ama gripsiniz, vücudunuz rahatsızlanıyor diyebiliriz. Mikro mimaride ise kolunuzdan yara aldığınızı düşün ama diğer kolunuza yemeye devam edebiliyorsunuz. Yani hayat devam ediyor ve sadece orayla alakalı geliştirmeleri, çarklar dönüyor.
Bir şekilde o çarklar dönüyor değil mi?
Bu çok önemli bir teknoloji. Tabii güvenlik katmanlarını daha komplike hale getirmeye çalışıyoruz ki bu saldırılara karşı daha hazırlıklı olabilelim diye. Bu anlamda siber güvenlik daha da önemli bir hale gelmeye başladı. Ama müşterinin kullanıcı deneyimi, işte o az önce bahsettiğimiz avantajlar dünyası da farklılaştıran önemli argümanlar.
Evet. Bir taraftan da siz konuşurken Cumhurbaşkanlığı'nın Fintech'le ilgili güzel bir raporu vardı. Cumhurbaşkanlığı Finans Ofisi'nin hazırlamış olduğu. O son rapora baktığımda aslında Fintech yatırımlarında çok ciddi bir geri çekilme görüyoruz. Özellikle son birkaç senedir. Bu artan faiz maliyetlerinden kaynaklanıyor. Türkiye'de de böyle, dünyada da böyle. Kurulan şirket sayısında da hem de bakıldığında ciro anlamda yatırımlarda da bir düşüş var.
Hı hı. Aslında şöyle bir 5 sene öncesine gitmek lazım bunu tam olarak sağlıklı bir şekilde değerlendirebilmek için. İşte 2019 yılı itibariyle özellikle Türkiye'deki fintech şirketlerinde bir yatırım rüzgarı, bir trendi başlıyor. Pandemi dönemiyle beraber bu bahsettiğimiz temassız ödemeler, temassız POS, hafta sonu anlık para transferi, QR ödeme vesaire gibi enstrümanlar fintech sektörüne dair bir farkındalık oluşturuyor.
Değil mi?
Ve pandemi dönemi likiditenin de yükseliyor olmasıyla yatırımcıların iştahı da arttığı için ciddi rakamlarda yatırımlar alınıyor. 91 milyon dolar seviyelerini gördüğümüz yıllar var. Ancak pandemi sonrası yeni normal dediğimiz dönemde işte hükümetlerin para politikalarında mali disiplini sağlama endişesiyle faizleri artırıyor olması yatırımcının sermayeyi girişim ekosisteminden sermaye piyasasına çekmesine sebep oldu. Bu da Paranın daha değerli olduğu, yatırım hacimlerinin daha da daraldığı bir döneme
Carry trade gibi şeylerden para kazanma dönemi başladı aslında.
maalesef. Tabii bizim özelimizde fintech sektöründe özellikle bir karlılık beklentisi oldu.
Reel yatırımlardan ziyade.
Yatırımcılar özellikle bu yaptıkları yatırımlarda karlılıkları daha ön plana çıkarmaya başladı. Maalesef fintech sektörü biraz daha değer ekonomisi, hacim ekonomisi üzerine kurulu olduğu için karlılık mücadelesini, o challenge'ı başarabilen az girişim oldu. Bir diğer yan...
Yani aslında güçlü sermayesi ve bu anlamda daha fazla değil mi tecrübesi olanlar bu işi amorti edebiliyor.
Evet, tabii. Bir yandan baktığınızda da lisanslarımız ve iş modellerimiz biraz yerel de kalabiliyor. Şimdi diğer Avrupa Birliği ülkelerindeki gibi farklı ülkelere eş zamanlı işler de yapamıyorsunuz. Dolayısıyla bütün bu negatif faktörler 2023'e kadar bizi biraz geriletti diyebiliriz. Ancak 2024 itibariyle özellikle bu yıl başında aldığı bir iki tane şirket var. Hem dijital banka hem aracı yatırım kuruluşu şeklinde faaliyette bulunan, işte bizim sektörümüzden de bir iki yatırım gelişmesi var. Baktığımızda ciddi rakamlara gitmeye başladık. 2024 zannediyorum ki geçmiş yılları telafi edecek bir yıl olacak.
Telafi edecek.
Baktığınız zaman da şu an 850 tane Cumhurbaşkanlığı Finans Ofisi raporunda fintech var. Bunların 690 tanesi takriben aktif çalışıyor. Yani ciddi bir potansiyel barındırıyor içeride. Ama yatırım anlamında baktığımızda Türkiye 15. sırada. Yani fintech sektöründe yatırım alma miktar anlamında demiyorum da işlem anlamında 15. sıradayız dünyada.
Dünyadaki değil mi aslında?
Ama hacim olarak 9. sıradayız. Yani bir nicelik nitelik problemi de var maalesef.
Anladım. Yani o zaman bunun birazcık daha yayılması için gerekli koşullar oluşmadı yani değil mi? Kullanıcılar tarafından daha fazla kullanılabilir aslında.
Şimdi yani yatırım miktarının düşük kalıyor olması biraz aslında üzücü nokta.
49 geri, az bir sıra gibi gözüküyor.
Burada fazladan, yani birden fazla girişime yatırım yapılmış olması güzel sayı anlamında. Yayılma var ama yoğunlaşma yok. Biraz yoğunlaşmaya ihtiyaç olacak diye görüyorum gelecek dönemlerde. Bu anlamda önümüzü açık görüyorum ben açıkçası.
Evet. Aslında biraz belki sizin de böyle sürekli olarak zaten ajandanızda olan ve kendi ekibinizle tartıştığınız o hesap kitap işlerine birazdan bir daha <laughs> geleceğim. Dolar ve özellikle enflasyon faiz ortamındaki yatırımcı tercihleri de konuşacağız. Ama sizin kurum içi girişimcilik anlamındaki bir faaliyetinizden bahsetmek istiyorum. Kurum içi girişimcilik anlamda ülkemiz dünyaya göre ne durumda? Özellikle sizin çok önemsediğiniz bir başlık olduğunu biliyorum. <laughs> Bana aktardılar. O yüzden biraz buraya açalım mı?
Teşekkür ederim. Şimdi az önce Rubik'in kuruluş hikayesinden bahsetmiştik. Fikir nasıl ortaya çıktı diye. Oradaki en önemli aşama aslında çalışanların onu sahiplenmesiydi. Şimdi kurum içi girişimcilik maalesef girişimcilik ekosisteminde arka planda kalan bir konsept.
Aslında en önemlisi.
En önemlisi çünkü sermaye gruplarının içinden çıkan iştirakler olduğu için hem tecrübe hem finansal erişim kabiliyeti olduğu için aslında startup'taki o girişimcinin paraya erişmeye çalışması, işte o pandemi dönemi sonrası nakit yetersizliğinden zombileşen veyahut da batan girişimleri görüyoruz veyahut da zorlanan.
Tabii.
Burada bu tarz sermaye grupları içerisinden çıkan kurum içi girişimler bu anlamda bizim girişim ekosisteminde çok fayda sağlayabilecek bir enstrüman, çok fayda sağlayabilecek bir grup. Ama ülkemizde bu biraz geride kalmış. İşte dünyada baktığınızda Güzel örnekler var. Gmail kullanıyoruz mesela. Google'ın bir kurum içi girişimcilik örneği. 1,5 milyar aktif kullanıcısı var. O zaman Google'ın 23. çalışanı olan arkadaş demiş böyle bir ürün yapalım. Maillere de arama motoru koyalım. Bunu şirketleştirelim. Şirket kurucuları da sahiplenmiş ve bambaşka bir yere gelmiş.
Ve orası ayrı bir gelir yaratan kalem olmuş oluyor.
Tabii. Yani kötü örnekleri de var Murat Bey. Mesela Kodak firmasını bilirsiniz. Analog kamera üreten bir firma. Dijital kamera üreten bir çalışanın yani proje olarak getirdiğinde bunu sahiplenmemiş. Daha sonra bu çalışan gidip ayrı bir firma kurup firmaya rakip olmuş.
Herhalde o çalışanlar şu anda o dönemin yöneticisi çok da iyi anlıyor olabilir.
Aynen.
<laughs>
Yani iyi yönetilirse ben bir çift kanatlı uçak gibi görüyorum. Şu an biz tek kanatla startup ekosistemiyle ilerliyoruz ama kurum içi girişimcilik ekosistemi de buraya dahil olursa kümülatif o ekosisteme çok fayda sağlayacak.
Ama şimdi siz bunun farkında olan bir CEO'sunuz. Yani yaşlarımız da muhtemelen yakındır ve genç jenerasyon bunun fikirlerinin çok önemli olabiliyor. Bazı kişiler, yani jenerasyondan da ayrı tutalım. Hani baby boomerlar da bu <laughs> bakış açısında olabilir ama şunu çok iyi biliyorum. Böyle bir ekosistem, böyle bir diyalog, böyle bir demokrasi yaratmak isteyip de öyle yöneticilerle de çalıştım çünkü. Sadece bunun olması için bir iklim yaratıp ama fikirlere hiç önem verilmediğini de biliyoruz. Boş boş toplantılar yapıp ya da bu fikirleri alınıp da hiç değer verilmediği olur. Bunu çok büyük markalar yapabiliyor, görüyorum.
Evet.
Yani özellikle o çalıştığım banka döneminde gerçekten de fikirlerin çok önemli oldu ve fikirlerin ödüllendirildi her anda, maddi manevi ödüllendirildi bir şey. Çünkü o hizmeti en iyi biz biliyoruz. Çünkü müşteriyle biz konuşuyoruz, ürünü biz çok iyi biliyoruz, ürünün eksik yönlerini de biliyoruz. Ve sizi geliştirecek ve yol alacak kişiler de en büyük paydaşlarınız değil mi? Çalışanlarınız.
Evet.
O yüzden bu bakış açısındasınız.
Kesinlikle öyle. Kurum içi girişimciliği doğru bir şekilde ele almazsanız size zaten zulüm olur.
Evet.
Yani şunu söyleyeyim, iki tane önemli şey karşınıza çıkabilir. Birincisi, çalışanların bu fikri getirdiği zaman üst düzey yöneticiler nezdinde, şirket sahipleri nezdinde ciddi bir beklenti oluşabiliyor. Bu beklenti işin kendisinde vuku bulmazsa, karşılığı olmazsa bir hayal kırıklığı oluşabiliyor. Veyahut da çalışanları bu konuda yanlış bir şekilde motive ederseniz, yanlış bir şekilde yönlendirirseniz kendi mevcut işlerinden aslında gerçekçi olmayan iş fikirlerine sahiplenip onların da yönetim nezdinde karşılık bulmadığı zaman demoralize oldukları ve şirketten ayrıldıkları bir süreçte yaşanabiliyor.
Tabii.
Çok dikkatli ele almak lazım. Disiplin çerçevesinde bu işe yaklaşmak lazım.
Ya da keza sizin tarafınızdan da o değerli olan fikri anlaşılmamış da olabilir.
Tabii, tabii.
O Kodak <laughs> örneğinde olduğu gibi değil mi?
Kesinlikle, kesinlikle.
<laughs> Şimdi pandemi döneminde birkaç dakikamız kaldı. Süremizin de sonuna geliyoruz yavaş yavaş. Şuna şahit olduk. Yani fazlasıyla kurye hizmetiyle faaliyet gösteren ve bu taşımacılıkta para kazanan şirketlere de şahit olduk. Ama pandemi sona erdikten sonra bir anda oranın tabii kazanımları ve kazançları çok sürdürülebilir bir noktada değil. Sizin özellikle fintech ekosisteminde, ödeme ekosisteminde en büyük farkınız sanırım şu: insanlar her alanda, ister online isterse değil mi birebir reel sektörde alışveriş yapsınlar.
Tabii.
Aslında böyle bir riskten ziyade siz ekonomik şartlardan, parametrelerden sanki daha çok olumlu ya da olumsuz etkileniyorsunuz gibi, ne dersiniz?
Tabii, tabii.
Şimdi özellikle bizim lisansına sahip olduğumuz e-para ve ödeme kuruluşu iş modeli için konuşacak olursam, hem e-ticaret gibi sadece dijital alanlarda faaliyet gösteren şirketlere yönelik sanal post gibi çözümleri de varken, parakende mağazacılığında veyahut da reel sektörde faaliyet gösteren bir sanayici için de fiziki post gibi, soft post gibi veyahut da açık bankacılık gibi farklı servisleri de sunabiliyoruz. Dolayısıyla niş bir teknolojiden bahsediyoruz ama hayatın pratiklerini o pratiklerden yola çıkarak ortaya ürün koyan bir sektörden de bahsediyoruz aynı zamanda.
Tabii tercihe göre.
Dolayısıyla biz sektör olarak fintech firma, e-para ve ödeme kuruluşları olarak pazar payımızın hala ufak bir aşamada kaldı ama giderek büyüdü ve büyüdükçe de bu işletmelere ve bireylere farklı avantajlar sunulacağını olduğu bir süreçteyiz. Dolayısıyla burada bir farkındalık oluşmaya başladı özellikle son dönemlerde. Bunun daha da hızlı bir şekilde katlanarak ivmeleneceğini düşünüyorum. Bu anlamda ben hani bir niş bir alanda kalacağız veyahut da az önce bahsettiğiniz örneklerdeki gibi bir anda yükselip sönen bir iş modelinden veyahut da şirketler toplumundan bahsettiğimizi zannetmiyorum.
Evet, yani işte orada birazcık değil mi hizmet skalasını daha da genişletip ve birazcık da müşteri odaklı gittiğiniz zaman zaten bu tarz konjonktürel risklerden negatif etkilenmiyorsunuz.
Tabii, tabii.
Evet, çok teşekkür ederiz. Var mı eklemek istediğiniz Yusuf Bey bir şey?
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Herhalde her şeyi konuştuk değil mi genişçe? Yusuf Bey ile birlikte fintech alanını tartıştık efendim. Rubik Para'nın özellikle yatırımlarını konuştuk. Reşit Yusuf Akbal, Rubikpara CEO'su ile birlikte konuğumuz da efendim. Kısa bir araya gidiyoruz. Sonrasında da Harun Karakoç konuğumuz olacak efendim. Yine sektörleri tartışmaya devam edeceğiz.